Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki Nasıl Bir Araç köşemizin konuğu Ford Puma Ecobosst Hibrit. Bakalım Ford Puma Ecobosst Hibrit nasıl?
Ford Puma mı siz mi daha yakışıklısınız?
Yani bu soruyu biraz abesle iştigal buluyorum. Tabii ki ben daha yakışıklıyım. Ama şimdi Ford Puma'nın da hakkını yememek lazım. Çünkü e, kendine has bir tasarım var. Kendine has bir duruşu var. E, genç ve dinamik duruyor. E, yanıma yakışıyor yani, öyle söyleyebilirim. Yani yanımda taşırım bu aracı. Hani bu aracı kullanırım, öyle söyleyeyim.
Peki bu yakışıklının dış özellikleri nedir?
Evet, e, her araçta olduğu gibi, e, her insanda olduğu gibi tamam bir ambalaj var. Ama bu ambalajı e, kendine has özellikleri nedir derseniz, e, işte bir kere Ford Puma'nın e, far imzası kendine has bir far imzası. Yani ona baktığınız zaman e, farları dikkat çekiyor. Bu kullandığım e, donanım seviyesine özel on sekiz inç alaşımlı jantları var. Köpek balığı anteni var. E, ondan sonra işte aynalarda ve e, yanlardaki bu siyah detaylar var. İşte kendiliğinden e, karartılmış arka camlar var. Aracın biz hani görmüyorsunuz, içeriden o detayları görüyorsunuz ama işte e, kamera var. Ön arka park sensörleri var. E, arkadaki kamera yardımıyla işte geri görüş kamerası var ve bu araçta yüz seksen derecelik bir e, çevre görüş kamera sistemi de var. Farlar e, L E D farlara sahip. E, işte otomatik e, yanıp sönen, yani akıllı far sistemi var bu araçta. E, tabii bunları kullanırken e, deneyimleyeceğiniz özellikler ama bu özelliklerin saydığımız bu özellikler de tabii dış e, tasarımda olduğu için e, o yüzden bu aracın kendine has bu genç ve dinamik duruşunu sağlayan özellikler arasında sayabiliriz bunları. Bir de bu araçta e, şöyle bir özellik var. E, dış tasarımdan bahsediyoruz ya, e, es geçmeden şeyi de söyleyeyim. Elektrikli ayakla açılabilir bagaj var bu araçta. Ford Puma'yı kendine has kılan özelliklerden bir tanesi.
Puma'ya hibrit motorun avantajları var mı?
Evet, yani bu araçta kırk sekiz voltluk bir e, hafif hibrit sistemi diyeceğimiz bir sistem var e, motorda. Evet, bunun avantajları var. E, bu hibrit kırk sekiz voltluk hibrit motor sayesinde e, hızlanmalarda yüzde on ikiye varan bir e, etki ediyor. E, yani o hızlanmaları daha çabuklaştırıyor. Bir de e, yakıt tüketiminde yüzde ona varan bir e, yakıt tüketimine etkisi var. Yani sizin normal yakıt tüketiminizi yüzde on daha aşağıya çekiyor.
Bir litre motor performansı etkiliyor mu?
Evet, yani şimdi baktığınız zaman e, bir litre diyorsunuz ya, bir litre motorda hani bu araç nasıl gidecek ki diyebilirsiniz ama e, bu öyle bildiğiniz hani bir litre benzinli motor değil. E, çünkü bu Ecoboost motor, e, Ford'un ürettiği altı kez uluslararası yılın motoru ödülünü almış bir motor. Yani performans ve e, yakıt tüketimi açısından e, iyi bir motor. Şimdi bu motorun özelliklerini sayalım. E, bu motor yüz elli beş beygir gücünde iki yüz kırk newton metre tork üretiyor. yedi ileri otomatik bir e, şanzımana sahip.
E, işte sıfır yüz hızlanması da dokuz saniye. Yani bir litre bir motor için sıfır yüz hızlanması dokuz saniye bence çok e, iyi bir rakam. Yani iyi bir e, saniye. E, dolayısıyla e, bu motor sizin performansınızı yani aşağı manada, olumsuz manada etkilemeyecektir. E, bu motoru kullanırken zevk alacaksınızdır. Keza bu aracın e, maksimum hızlanması da iki yüz kilometre bölü saat. E, bu veriler ışığında toparlarsak e, bu aracın bir litre motor olması dezavantaj değil. Aksine performans açısından avantajlı bir durum.
Özellikle şehir içi kullanımlarda güvenliği ne durumda?
Evet, yani bir araç kullanıyorsanız trafik kazalarına da baktığınız zaman sürücü kaynaklı e, oran çok yüksek trafik kazalarında. Dolayısıyla kullandığınız aracın güvenliği çok önemli. E, şimdi tabii ki donanım seviyesine göre güvenlik özellikleri değişiyor ama benim şu anda soruların cevapladığım Ford Puma Hibrit e, Styleline donanım seviyesinde, yani en üst donanım seviyesinde. E, bir de ilave olarak alabileceğiniz bazı paketler var. E, o paketleri de içerisinde barındırıyor. E, şimdi saya, güvenlik özelliklerini sayacak olursak e, bir kere çarpışma önleyici e, frenleme sistemi var bu araçta. E, ve bu araç gece yaya, işte bisikletli algılama özelliğine de sahip. Yani hem gündüz hem de gece e, bu ekstra bir durum oluştuğunda işte yayaydı, bisikletliydi. E, zaten öndeki aracı görüyor, e, farklı araçları görüyor. Yayalara ve bisikletlilere de gördüğü zaman tanıyor e, ve sizi uyarıyor. Eğer siz fren yapmazsanız kendisi fren yapıyor, olası bir kazayı önlüyor. Kör nokta uyarı sistemi var. E, çapraz trafik engelleme uyarı sistemi ile e, birlikte çalışan bir kör nokta uyarı sistemi. İşte şerit takip sistemi, şeritte tutma sistemi. E, işte bu araçta ikinci çarpışma önleme sistemi de var. E, işte yorgunluk tespit uyarı sistemi de var. Trafik işaret levhası tanıma sistemi de var. E, bu sistemleri, bütün bu sistemleri bünyesinde barındırıyor. Elbette ki işte adaptif hız sınırlayıcı, sabitleyici sistem de var. Hani bu akıllı sistem, dur kalk özellikli dediğimiz sistem. O sistemi de telefondan entegrasyonu yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda direksiyona müdahale sistemi de var bu araçta. E, işte aktif manevra sistemi dediğimiz sistem. Şehir içinde de şehir dışında da bu sistemi aktif ettiğiniz zaman diğer bu saydığım sistemlerle entegre çalışıyor. E, ve sizi maksimum e, güvenlikte ilerlemenizi, trafikte ilerlemenizi sağlıyor. Çünkü işte aracın etrafındaki sensörler, işte kameralar, işte bu çarpışmayı önleyici sistemler, işte kavşakta dönerken de bu sistem e, çalışıyor. İşte yayaları görüyor, bisikletleri görüyor falan. E, bu adaptif hız sınırlayıcıyı aktif ettiğinizde bu sistemler entegre birbiriyle çalışıp e, sizin güvenlikli bir şekilde ilerlemenizi sağlıyor. Sizin sadece iki otonom seviyesinde olduğu için direksiyonu tutmanız yeterli. Güvenlikle ilgili sayabileceğim özellikler bunlar.
Peki teknolojisi ve konforu nasıl?
E, açıkçası e, konforu güzel çünkü e, bakın e, deri ve kumaş karışımı bir koltuk var. E, dikişleri görüyorsunuz. Kırmızı dikişler var. Yani e, aracın sportifliğine vurgu yapan e, dikişler bunlar ve koltuk da öyle. E, dolayısıyla bu sportif koltuklar rahat. Onu söyleyebilirim. Keza öyle. Süspansiyon sistemleri de öyle rahat. E, işte ısıtmalı aynalar, işte ısıtmalı koltuk, ısıtmalı direksiyon, e, işte ısıtmalı ön cam, geri görüş kamerası var demiştim ama bir de park destek sistemi de var bu araçta. Sizi yönlendiriyor. Kolaylıkla siz sadece komutlara uyarsanız rahatlıkla park etmenizi sağlayacak bir sistem bu. E, bu da güzel bir sistem. İşte çift bölmeli dijital kliması var bu aracın. E, dijital klimayı burada tuşlardan halledebiliyorsunuz. Yani sekiz inçlik dokunmatik ekrana gitmenize gerek yok. Bütün tuş, e, meseleyi burada hallediyorsunuz. İşte şu da bir konfor. Hem teknoloji ve hem de konfor detayı. İşte kablosuz şarj ünitesi var bu araçta. E, işte şu kol dayamamız var. Kol dayamanın altında e, Type-C girişi var. İşte şuradaki iki bardaklık, bu da e, konfor detayı olarak sayabiliriz. Şurada bir anahtar bölmesi var. Bu dokunmatik ekranı işlevsel olarak kullanabiliyorsunuz. E, neden? Çünkü buraya e, şurada bakın bir U S B girişi var. E, kablo yardımıyla Android Auto ya da e, Apple CarPlay telefonunuzu bağlantısı sağlayabilirsiniz. Keza Bluetooth'la da bağlantısı sağlayabilirsiniz. Bağlantıyı sağladıktan sonra arayüzünüz buraya yansıyacaktır. Yani konfor detayı mıdır bilmiyorum ama e, sonuçta sürücülerin e, kullandığı bir özellik. İşte sürüş modları. Yani e, nedir normalde? İşte Eco mod, normal mod, spor mod vardır. Bu araçta fazlası var. Eco mod, spor mod, normal modun dışında işte kaygan zeminde gitmenizi kolaylaştıracak bir modu var. E, bir de e, arazide gitmenizi kolaylaştıracak bir mod var. E, yani beş farklı mod var bu araçta. E, şu da bir konfor detayı mesela. Bakın e, burada e, panoramik açılabilir bir cam tavan var. E, sadece perdesini e, elinizle açıp kapatacaksınız. Geri kalan e, camı da şuradaki tuşa basıp açabilirsiniz. Keza arka tarafta da var bir perde. Onu da e, tabii cam tavana açılmıyor ama perdeyi çektiğiniz zaman e, gökyüzünü izleyebilirsiniz. Özellikle bakın şu an hava çok e, sıcak ama şey değil, yani güneş olmadığı için e, cam tavanda arkada oturanlar böyle ya ben daraldım biraz ferahlayayım dediğinde perdeyi eliyle ittirecektir. E, cam tavandan gökyüzünü izleyecektir. Bunu da bir konfor detayı olarak sayabiliriz. E, dolayısıyla e, Ford Puma Ecobosst Hibrit konforlu.
Peki şu da olsaydı Puma'ya yakışırdı diyebileceğiniz bir özellik var mı?
E, tabii ki var. E, şimdi bu araçta güvenlik özellikleri tamam. İşte teknoloji tamam, konfor tamam, performans tamam. dört yüz altmış litrelik bir bagajı var. Aynı zamanda bagajın altında bir havuz var. seksen litrelik, o havuza eşyalarınızı koyabilirsiniz. Aynı zamanda o havuzu doldurup, hani bir yere park ettiniz, havuzu suyla doldurup işte iki üç yaşındaki çocuğunuzun onun içerisinde suyla oynamasını sağlayabilirsiniz. E, tamam, bütün bunlar eyvallah. E, koltuklar sportif, işte deri ve kumaş karışımından oluşmuş. Ondan sonra işte kırmızı dikişler var, canlı duruyor. Tamam, çok güzel. Ama bu koltuklar e, manuel ayarlanıyor.
Yani keşke bütün bunlara ilave olarak bu koltuklar da otomatik ayarlansaydı. E, bu da olsaydı tam olurdu. Evet kıymetli arkadaşlar, bu haftada nasıl bir araç köşemizin sonuna geldik. Ford Puma Hibrit ile ilgili e, soruları cevaplandırmaya çalıştım. Sürüş izlenimlerimden ve teknik detaylardan bahsettim. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorumla, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve paylaşmayı unutmayınız. E, bir de artık katıl butonumuz da aktif. E, katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. E, hem abone olun hem de katıl butonuna tıklayabilirsiniz. E, bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.